Kaldığımız otel Fransız tarzı mimariyle gerçekten çok lüks dizayn edilmiş. Özellikle tavan süslemelerinde ve diğer süslemelerin ayrıntılarında harika bir işçilik çıkarmışlar. Odalarda bir yastık menüsü bile mevcut. Visko yastık, karabuğday kabuklarıyla dolu yastık, lavantalı yastık veya bana uygun olan toz ve tüye alerjisi olanlar için tasarlanmış bir yastık seçebiliyorsunuz. Bu restoranda kızgın bir döküm tavanın içerisine koydukları çiğ eti kendiniz pişirip yiyorsunuz.
Değil.
Biz çok pişmiş yeriz.
<laughs>
Bunu böyle yiyemeyiz.
Ama pişirdin gerçekten.
Evet, o kadar sıcak ki.
Zaten tavada pişiyor.
Aynen. Hiç böyle bir şey görmemiştim hayatımda. Kolaymış bu iş. Etleri çiğ çiğ ver, sıcak şeyi. Yemeğimizi tavandaki gökyüzü simülasyonunu izleyerek yiyoruz. Dışarıda hava kararmış olsa da buradaki simülasyon sayesinde gündüz gibi hissediyoruz. Balayımız için odamıza pasta göndermeleri bizim için güzel bir sürpriz oldu. Evet, bunu da yedim. Dışarıdaki harika ışıklandırmalar sayesinde manzaramız daha da güzel bir hal aldı. Buradaki binaları şöyle konumlandırmışlar. Ee, hem dünyanın en büyük otelleri, dünyanın en büyük kumarhaneleri ve A V M'leri şeklinde. Ve bunların hepsinin de birbiriyle, e, alttan bağlantısı var. Bu da onun haritası. Şimdi onu çözüyoruz, onu inceliyoruz. İşte şunu bulduk. Üçüncü kata inip bu köprülerle birbirine geçebileceğiz.